Telefonum çalıyor.
Bugün sana uyandım. Günaydın.
Senin de günün aydın olsun güneşim. Güne senin sesinle uyanmak ne güzel.
Biraz erken yazdım ama uyandırmamışımdır umarım. Ben biraz erken uyandım da.
Niçin?
E öyle işte, içim kıpır kıpır, uyuyamıyorum.
Aslında ben de sabaha kadar uyuyamadım. Aklımda hep sen vardın. Gözümü kapatsam karşımdaydın. Açsam yine oradasın. Sabaha doğru biraz dağılmışım işte.
<laughs> İkimiz de uykusuzuz yani.
Ben halimden şikayetçi değilim ama.
Ben de. Aa e, şey... Ya ben aslında sana bir şey söyleyecektim.
Evet, dinliyorum.
Akşama bir plan yapma. Çünkü sana sürprizim var.
Sürpriz mi? Ne sürprizi?
Ya işte sürpriz. Sen sadece akşam plan yapma.
Peki. Öyle olsun.
Tamam. Peki.
İşe geliyorsun değil mi?
Geleceğim tabii ki. Birazdan gelip çıkacağım.
O zaman öğleyin sen de bir plan yapma. Birlikte yemeğe çıkarız.
Olur, nasıl istersen.
Peki, o zaman şirkette görüşürüz.
Görüşürüz.
Münevver.
Celal.
Efendim?
Efendim.
Önce sen söyle.
Tamam, önce sen söyle. Telefonla söyleyemeyeceğim, sen söyle.
Ben de senin gözlerine bakarak söylemek istiyorum.
Tamam. O zaman şirkette görüşürüz.
Görüşürüz.
Niye kalktın? Daha çok erkendi.
Bugün çok işim var. Hemen hazırlanıp çıkmam lazım.
Ben de şirkete gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.